Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun süreden sonra kanalda yeni bir video. Bu kadar uzun süredir neden video atmadığımı sorabilirsiniz. Sebebi geçen yıl attım en son videomu. Geçen yıl bir sınavım vardı, önemli bir sınavım. Gerçi bu yıl da var ama o sınava hazırlanıyordum ve şu aldığım RS3M 2020, evet, şu parçası kırıldı. Ve ben de elimde Yuxin vardı. Yuxin Carbon Fiber Cube. Onu buna taktım parçasını. Öyle kullanıyorum. Evet, gelelim neden video atmıyorum. O sınavdan biraz önce de bu küp kırıldı. Biraz böyle depresyon gibi bir şey oldu. O yüzden bir ara video atmadım. Ama bundan sonra elimden geldiği kadar video atmaya çalışacağım. Bu yıl önemli bir sınavım daha var ama bu yıl en azından video atmaya çalışacağım. Ve bunun hemen ardından bir video daha gelecek. Ya yarın ya da öbür gün bir video daha gelecek. Yani kanalı aslında bırakıyor gibiydim de şimdi tekrardan videolar atmaya başlayacağım. Elimden geldiği kadar video atacağım bundan sonra. Videolarıma böyle baktım. CFOP'u yarım bırakmışım mesela. Frederick metodunu. Onu da tamamlayacağım. Merak etmeyin yani. Bundan sonraki videoyu, yani yarın ya da öbür gün gelecek videoyu kesinlikle izlemeyi unutmayın. Türkiye'de aşırı az bulunan bir video olacak. Şimdi spoiler vermek istemiyorum ama yani şimdiden ben söyleyeyim. Neyse yani dediğim gibi elimden geldiği kadar daha fazla video atmaya çalışacağım. O zamana kadar sağ olun. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.